Merhaba arkadaşlar, bugün ne yaptığımı anlatacağım. Ve ondan sonra başka konulara değineceğim. İlk olarak ne yaptım? TYT Fizik'ten Özden Hakkı'ndan soru çözdüm. Bence gayet verimli geçti. Daha sonra TYT Kimya'dan konu dinledim. TYT Kimya'nın o boş konuları var ya, ilk baştaki konular kimya bilimi. Ama bir o kadar da hani soru çıkabilen konulardan biri yani. Bir soru falan çıkıyor arada bir. O yüzden çalışıyorum. Kimya bilimine çalışıyordum işte. Yani polimer kimyası, fiziko kimya ne yani? Bilmiyorum. AYT çalışmak kat ve kat daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden hemen AYT'ye geçmek istiyorum. Ancak ve ancak temel oturtmak için şu saçma konuları çalışıyoruz. Neyse ki Görkem Hoca var ve <laughs> iyi geliyor dinlemek. Sonradan TYT Biyoloji'den konu çalıştım ve soru çözdüm. Şu konu var ya, canlıların yapısında bulunan temel bileşenler. Soru sayımı saymadım bugün ya. Ama neyse. Ve sonra bu testi boş bıraktım. Neden boş bıraktım? Çünkü ben daha bu konuyu tamamen anladığımı düşünmüyorum. Yani buraların hepsini tamamen anladığımı düşünmüyorum açıkçası. O yüzden geçtim buraya. Buraya daha geçmedim. Yarın bunlara tamamen boş bir kafayla bakıp ondan sonra geçeceğim. Masam çok dağınık ya. Çok dağınık bir insanım. Bence siz de öyle yapın. Yani tamamen TYT'ye baştan başladıysam tamamen bir temel oturtayım diyorum. Adam gibi bir tane temel oturtayım. Sonra başlarım AYT'ye diye düşünüyorum. Öyle. Bir de uyku düzenim çok bozuk ya arkadaşlar. Gece 2'de kalktım. Ya pardon. Gece 2'de uyudum. Sabah 12'de kalktım. Benim gibi olanlar var mı acaba? Yani vardı aslında. Birisi yorumlarda söylemişti. Bence düzeltmemiz gerekiyor yani. Bence <laughs> böyle olmaz. Uykum sabahtan beri geliyor. Hiçbir şey anlamadım zaten. Hani ben buraya daha fazla ek şeyler ekleyecektim bugün. TYT matematik çalışacaktım. Geometri çalışacaktım. Ama başaramadım. Çünkü uykum fena geliyor. Hatta şu anda da geliyor. Esnememek için zor duruyorum. Ekleyeyim şöyle. Ve arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Bu kız da hep konuşuyor ya. Bir sus. <laughs> Neyse. Arkadaşlar benim gibi böyle video çekenler birileri var ya hani. Ay ışık parlıyor. Heh. Benim gibi böyle video çeken birileri var yani hani. Bunları görüp de sakın moralinizi bozmayın. Çünkü bazıları gerçekten daha yüksek seviyede. 90 net yapan var şu an. 80 net yapan var. 70 net yapan var. 100 net yapan var. AYT geçmiş olan var. Ya da sadece benim gibi 40 net falan yapan var TYT'de. Hani hiç moralinizi bozmayın. Çünkü herkesin çalışma alışkanlığı farklı. Bazıları 9. sınıfta başlıyor. Bazıları daha yeni başlıyor benim gibi.
Moral bozmanın bir faydası yok. Ben mezun senemde çok moralimi bozuyordum sürekli. Sonra birden hani ablamlar falan söyledi bana. Yani bir ay falan ben başlamak için bayağı uğraştım aslında. Bu 5 günlük bir süreç de değil. Ben bir aydır uğraşıyorum sürekli kafamdan bu düşünceleri çıkarmayı. Çünkü ben çok kıyaslayan bir insanım. Kıyaslamak da berbat bir şey. Kıyasladıkça daha kötü oluyor. Kıyaslıyorsanız arkadaşlar motive olun. Hani birisi iyi yapmışsa siz de o seviyeye gelebilirsiniz. Ya da birisi kötü yapmışsa belki de o sizi daha geçecektir yani. Hiç düşünmeyin bence bunları. Sadece önünüze bakın. Daha Ağustos ayındayız. Daha çok var ya. Daha bir sene var. Ama hiç bozmayın moralinizi. Hep temel oturtup AYT'ye geçeceğim. Benim gibi olanlar da vardır. Umarım. Ya da şu an <laughs> şey diyenler olabilir. Ya ne boş yaptın ya, kapat videoyu, zaten gösterdiklerini gösterdin. <laughs> Aa, artık daha çok içimi anlatmak istiyorum çünkü daha da zorlaştığını fark ediyorum ve hiçbir şey yapamadığımı da fark ediyorum. Olsun. Bence bir şeyler başarıyorum ya. Evet. Bir 5 dakikanızı çaldım. 5 dakikada boş yaptım. <laughs> Şuna bakın. Çok tatlı değil mi? <laughs> Arkadaşlar. Ve İTÜ. İTÜ'nün resmini çizdim. Çizmiştim yani. Bir de şuna bakın işte, çok tatlı. Ve bugün bu notları aldım. Arkadaşlar bakın. Fotosentez tepkimesi ve solunum tepkimesi. Bugün bunları öğrendim. Birbirinin tam tersiymiş. Ve daha birçok şey öğrendim. Ama şu an aklıma gelmiyor söyleyecek. Aklıma gelince söyleyeceğim. Ya video bu kadar yeter mi? Bence yeter ya. Görüşürüz. Bu arada durun, durun. TYT matematiği her gün çalış diyen birisi vardı. Yani yorumlarda gördüm. TYT matematik ve geometriyi her gün 10 soruda olsa yapmaya başlayacağım sanırım. Ay. He. Umarım yaparım. Ben diğer günlerde artık her gün TYT matematik görmek istiyorum ya.
Yapacağım. Şu TYT fiziğinden de çözemedim hala. <laughs> Yazık, kıyamam, beni bekliyor burada. Şuraları hala çözmedim. Tamam, bekle, seni çözeceğim. Canım benim ya. <laughs> Bu arada bir ara kitaplığımı göstereceğim. Yani bayağı kitap var. Ama mevzu senemden, yani eski seneden kalma. 12 sınıftan kalma. Olsun, göstereyim. Kamera sürekli bulanıklaşıyor ya. Neyse. Ve görüşürüz. Eyüp Bey size görüşürüz diyecek, bekleyin.
Merhabalar. 2025
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>